Arkadaşlar cümleten selam aleyküm. Güzel fırtınalı bir Urlu, Urla akşamından cümleten selam aleyküm herkese. Arkadaşlar yağmur durdu, fırtına devam ediyor. Biz hala kuşları uçurmaya devam arkadaşlar. Fırtına var, uçuruyoruz. Bakın arkadaşlar. Fırtınadan dolayı açmıyorduk, yağmurdan dolayı açmıyordum da fırtınada ben uçururum kuşları. Kuşlar nereye gitti? Havadaki kuşlar bilmiyorum da. İnşallah şahin mahin gelmez arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen abone olun, beğeni yapın, yorum yapın arkadaşlar. Kanalımıza destek olun arkadaşlar. bin abone olduğunda bu pembe boncuklulardan bir çift çekiliş yapacağız arkadaşlar. Kuşları pazar günü gönderiyorum arkadaşlar. Bugün günlerden pazar. Gidemedik İzmir'e. Pazartesi Afyon'a yolcu yapacağız. İnşallah. İn kızım. Allah Allah. Diğer kuşlar nerede? Ha buradalar. Gelemiyorlar rüzgardan buraya. Kaç tane var uçan arkadaşlar. Aferin oğluma be. Aferin oğluma be. Bu rüzgarda, bu fırtınada vallahi hiç çok şükür sağa sola atmadan iniyorsunuz yani. Aferin sana o mavi erkek. Aferin size. Aferin size. Şuradaki arkadaşlar şu sıka girmiş, inemiyor bu. Bakın bunlar da hep taklayı çevirdiler. Yere. Ya pergüleye ya yere. Bunlar inemedi arkadaşlar beyazlar. Yavru indi bakın. Pergüleye indi, sonra yere indi. Yalnız fena bir rüzgar ve fırtına var arkadaşlar. Lütfen abone olalım, beğeni yapalım arkadaşlar. Kanalımıza destek olalım. bin abone olduğunda bu beyazlardan, bu pembe boncuklu beyazlar var burada. Bu, bunların yavrularından bir çift göndereceğim arkadaşlar. Çekiliş yapıp. Kümesimizde böyle yavrular başlamışlar. Bakın yavru maşallah la kuvvete illa billah yere inmiş. O çıkmış yuvadan. Bunlar hep taklayı çevirdi arkadaşlar. Çayımız burada, sigaramız burada. O kendini bilir. Kuşlar burada.
Arkadaşlar bir tane daha fırladı kümesten. Artık serbest bıraktım bunlar arkadaşlar. Bugün üstlerine gitmiyorum çünkü çok fırtına rüzgar olduğu için rahat rahat uçsunlar, insinler. Bakın indi aşağıya. Ne yapalım arkadaşlar? Bu kuş inşallah bir haftaya iner. Çayımı da karıştıramadım ya. Nereye gitti kuşlar? İnemiyorlar rüzgardan. Arkadaşlar rüzgar kuşları fırlatacak. Allah. Rüzgar yukarı doğru ama gelirler herhalde ya. Ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah. İnemezler yine üç kardeş. Bunlar ayrı bir üçlü arkadaşlar. Taklayı çevirdiler. Yakında sıka girer bunlar. Haydi. Maşallah, maşallah, maşallah. Arkadaşlar rüzgara görün. O rüzgardan Şahin'den uçurmayan abilere gelsin. Bizim bakın fırtınada uçuruyoruz biz şu anda. Fırtınada. Arkadaşlar bakın. Aman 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 aman.
He? Fazla fazla işte indiler işte ya. Üçü de indi. Ya yerde bir şey yok, uçmasınlar tamam artık. Yerde gezecekler. Bebiş de atlamış yere. Ay maşallah bebişime. Atladın sen kız yere. Seni gidi seni kırtıkos seni. Arkadaşlar lütfen abone olun, beğeni yapın, yorum yapın arkadaşlar. Kanalımıza destek olun arkadaşlar. Paşamız da yavruyu büyütüyor. Bu uçuramayan diye, uçuramıyorum diyen abilere geldi teminki şey arkadaşlar, uçan kuşlar. Yok onda güzel kuş yok, onda şöyle sağda solda muhabbet yapıyorlar. Gelsin uçurayım ona kuş da görsün. Gelsin ona bir paşayı uçurayım, iki saat boynu bükülsün yukarı doğru. Boynum ağrıyor diye doktora gitsin sonra paşayı seyrederken. Arkadaşlar lütfen abone olun, beğeni yapın, yorum yapın. Cümleten Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar. Abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar.